Minecraft'a girdik. Kreatif. Ben şu anda burada bir villa yaptım. Ama ben vi villaya buraya havuzu yanına yapmak daha mantıklı olurdu. Çünkü burası şey olacağı için, hizmetli evi olduğu için, hizmetli evi ama konaktan güzel. Ama şimdilik biz tren ray, raylarıyla geçeceğiz o eve. Evimin içini size şeyle göstermek istiyorum. Lütfen kabul ediniz. Evet arkadaşlar, bakıyoruz. Bulduk, tamam. Tamam. Buradan başlıyoruz. Tamam arkadaşlar, başladık. Evet, biz başladık. Artık evime gidebiliriz. Evet arkadaşlar. Nasıl bir yolculuk? Nasıl, hepsini ben ayarladım. Ha, burada pek sorun olabilir. Çünkü burada yokuştan çıkınca hemen kayabiliyoruz. Tamam, başa gidiyoruz. Ben sıkıntı olmaz. Hem size evimin oraları göstereyim. He. Burayı unutmamışsınız. Tamam. Unutmamışsınız arkadaşlar. Bugün burada büyülü kılıç yaptık. Ama büyülü kılıcımı hiç kullanmadım. Nasıl olduğuna bakmadım. Anam güzel kesiyormuş ama bize bir mazeret yapacağım şimdi. Size kardan adam yapmayı göstereceğim. Kara tıklıyoruz. Yumurta vardı ya. Yumurta yerine onun yerine bu balkavağı ışıksızını alırız. Buraya şimdi uzaklaşalım da evimizin içine girmesin. Malum. Şimdi size ikili kardan adam yapacağım. Bakın yağmur yağarken ölüyorlar. Yani yağmur yağarken ölüyorlar. O yüzden size yağmur yapmasam şart olur mu? Tamam yani arkadaşlar, bana fark etmez de. Size şimdilik evimin böyle dışlarını. Havuzum ama aslında güzeldir. Havuzda ben bakın ben havuzda aslında çıkma yerini böyle yaptım. Böyle yapmam benim hoşuma daha iyi gitti. Bence benim hoşuma, ben kendi zevkime yaptığım için.
Kendi zekim, size evimin içini göstereyim. Kusura bakmayın tünellerle ama işte biz de çabuk girmek için ama telafi ederiz. Bir dahaki yayında telafi edebiliriz.
Of ya.
Tamam işte bak. Bakın arkadaşlar, bu benim köpeğim. Zuzu ismi. Bakın sandığı açtığımızda ona mama var, köpek. Aslında kedi de var da biz büyülü kılıç yapmayı öğreteceğim size. Ama şey kamera olduğu için kamerayı aşağı indireceğiz. Evet arkadaşlar, bu yayını izlediğiniz için teşekkürler. Sizlerle bir dahaki yayında görüşmek üzere. Son omlega.